Tamam, sabah olmuş.
Oy ya ne güzel. Hayatım biliyor musun bugün şehrimize yeni bir aquapark açılmış.
Biliyorum hayatım.
Anne günaydın.
Kızım bugün bile yeni bir aqua parkı açılmış.
Anneciğim günaydın.
Günaydın oğlum.
Anne hadi ne olur hemen aquaparka gidelim. Çok heyecanlıyım.
Tamam, bir üstünüzü değiştirin.
Anne ne olur hemen gidelim.
Üstünüzü değiştirmeden nereye hemen?
Anne bir şey olmaz.
Tamam, orada burada vardı, öyle değiştirirsiniz.
Orada mayocu vardı.
Evet.
Anne çok güzel olacak değil mi?
Evet, bir de orada üç katlı vardı öyle.
Üç kat aquapark. <gasps> Ne güzel. Ay hadi devam edelim hocam. Evet hemen kaldırın. Kaldırıyoruz hocam. Oh, kaldırdık hocam.
Çocuklar geldik sayılır. Bizim zaten çok yakın.
Anne birazcık uzakmış. Anne baksana burada bir sürü mayo var.
Tamam, alırız. Bir paramız olsun, yanımıza para almadık.
Hoş geldiniz. Neler istersiniz? Her şeyimiz var.
Bizim paramız yok. Bir gün bize bedava olabilir mi?
Herkese bedava zaten. Buyurun buyurun buyurun.
Ya hayatım, ben bir şeye bakacağım.
Buyurun.
Bir bana bir şeye bakacağım şey. Ben yapacağım. Dur hayat. Aa hayatım, şurada para var. Tuvaletin orada para var. Alayım bir. Pardon, bir tane paramız var.
Sağ olun. Bizden özel kredi kartınızda ödeniyor.
Bizim ay bana yakışmadı.
Hayatımın yanında sen tak. Çünkü boğulursun falan. Çocuklar için bedavaya burun kapatıcımız var.
Oğlum nefes alabiliyor musun?
Şöyle bir uyum anneciğim.
Şunu al bakayım. Bize bedava mı zaten?
Tabii ki de bedava. Siz.
Ay sormayı unuttum yanlışlıkla sonra.
Anne bana kıyafet verir misin?
Başka kıyafet kaldı mı?
Tabii ki de kaldı. Bu var. Bunu takabilir çocuğunuz.
Kızım simitle iyi misin?
Anne ben zaten mayolu geldim.
Ha, tamam kızım, öyle yap.
Yani.
Anne no. Hadi hadi hemen gidelim.
Aa, burasıymış tam da hayatım, sana almadık ya.
Ay benim yok ya. Hayatım sizde ben.
Hayatım bak şurada erkekler de için varmış. Onu da alayım. Ben şunu istiyorum.
Hayır artık aldınız. O yüzden bir daha alamazsınız. Oh.
Hayatım kolluk niye takıyorsun? Sen çocuk musun?
Hayatım bir şey olmaz ya. Hadi gidelim.
Tamam hadi bunu tak.
Ya anne bu kayboş kafalı adam beni bırakmıyor.
Bırak şunu. Bırak sonra burada bırak. Hadi kızım asansör var burada. Üçüncü kata bir çıkalım. Ne var?
Anne bunu neden takıyorsun? Anne bunu takma.
Takmıyorum kızım, kendime takıyorum. Ama sana geliyor. Hadi kızım gel.
Anne ikinci.
Üçüncü kata bir gidelim.
Anne ben ikinci kata bastım.
Ya kızım ya ben üçüncü kata basacaktım.
Anne bir şey olmaz. Hem burası.
Zaten burada kediler parkı var. Niye bastın?
Bir şey olmaz anne, burası da güzel. Kediler parkı değil ki. Burada da insanlar var. Bak burası mesela çocuklar için.
Güzelmiş.
Anne ben atlıyorum. <laughs>
Çok güzel değil mi? Kızım boğulma, zaten sırtım var.
Güneş kremimi süreyim. Suydum. Kardeşim yakaya.
Yakaladım.
Ben de oynayabilir miyim?
Çocuklar hadi ona da izin verin.
Hadi oynayalım.
Çocuklar insanlara kötü davranmayın, iyi davranın, tamam mı?
Anne ben büyük havuzuna gideceğim.
Hayır.
Tamam ya. Hayatım hadi gel biz de büyükler havuzuna gidelim.
Orası kedi.
Zaten burada amcaları var.
Hı hı, evet. Biz de büyük park gidelim. Oo, burası çok dağınık.
Ne haber kanka?
Öf, burada benim kankam yok mu?
Kanka bak. Bak buradayım kanka.
Aa, ben seni görmedim kanka, sen de mi geldin?
Evet bak şimdi. Oha!
Çocukları şimdi bir amcaya bıraktık, orada ölüyorlar.
Oradaki amcayı mı bıraktınız siz?
Evet, o amcaya iyi bakacak.
Hayır, o çok kötü bakıyor.
Nasıl yani?
Evet, çok kötü bakıyor.
Nasıl? Ben niye onları orada bıraktım ya?
Çocuklar hadi gelin büyük parka gidiyoruz.
<laughs>
Çocuklar bu amca size çok kötü bakıyor.
Evet anne. Evet teyze, ne olur sizinle gelelim.
Evet sen geliyorsun. Biz bu havuza gelmeyeceğiz bir daha. Hadi çocuklar gelin. Güneş kremi. Güneş kremi. Heh.
Anne yapacağım burada elimde.
Canım siz de gelsenize burada.
Kanka görüşürüz ya. Ya siz de gelsenize kanka.
Hı. Tabii.
Gelecek misiniz?
Evet.
Ay kızım kızım kızım, iyi misin kızım? Ay.
Gel, bizim de geliyor da.
Gelsin gelsin. Ay ay ay. Neyse.
Siz de gelin hadi.
Üçüncü kata hadi gidelim.
Birinci kata biz zaten çıkmıştık.
Üçüncü kat acaba nasıl bir yer ya? Biz de kanka ilk defa geliyoruz.
Evet. Burası çok güzel.
Çocuklar gelin bakalım.
Çocuklar, he, burası böyleymiş. <gasps> Burasını size bırakabilirim. Aa bak şurada birisi varmış. Ona ben bir söyleyeyim, iyi bakıyor ama. Dur bir
Merhabalar, biz fotoğraf çekelim.
Merhabalar. Bir gün
Tabii fotoğraf çekilmek isteyenler gelir. Gelsin. Hadi çekilelim, evet ya, çekilelim.
Olur, evet çekilelim.
Bayağı bir güzel olacak.
Evet, çok güzel olacak.
Muzluları da önümüze koyalım, önümüzde de çıksınlar.
Evet, sonra da var. Hadi siz de gelin. Geldik.
Anne ya, evet. Bizi de yine ben neden bırakıyorsunuz hep?
Ya oğlum ne yapayım, çok sabırsızlıyım.
Beni de kucağınıza alın.
Tamam.
Daya teyze ay. Anne ya. Hadi başlıyoruz.
1, 2, 3. Ay çok güzel oldu. Ve hemen eve asacağım. Evet.
Şimdilik bu burada kalsın.
Evet hayatım. Hey ben.
Hadi.
<sighs> Neyse. Bir şey.
Anne.
<gasps> Bir kankam daha var şurada. Ay, çok yükseğe çıktık. Aa bak burada size. Siz burada oynarsınız değil mi?
Anne oynayız da ben birazcık korktum.
Neden?
İşte çok korkuyorum ben.
Yani burası hiçbir şey değil bana.
Aa!
Ya çok güzel. <laughs> Hayatım sen de kaysın iyi olur. Çünkü çok
Yok ya ben olmayayım. Olmaz.
hayatım çok güzel. Bak şimdi ben nasıl böyle olmuş. Heh, burada.
Merhaba.
Kanka
Ben bu arada küçük bir çocuğum.
sen nasıl bir çocuksun ya?
Merhabalar.
Merhabalar. Ama ben sizinle arkadaş.
Neden benimle arkadaş olmuyor hiç kimse? Hadi gel kanka, çocuklar bu çocukları üst kata taşıyalım. Çocuklar da üst katta eğlenirler.
Evet. Ama diğer çocuk bu, ben onu çocuğu götürdüm, bizim çocuk.
Üst kat da çok güzelmiş. Teyzeciğim gelin bakalım.
Korkmuş biraz, korkmuş.
Tamam ya, bir şey olmaz ya. Zaten çocukların
Ay ay.
hepsi korkuyor. Ondan sonra alışırlar.
Evet. Ay kanka sen niye gelmiyorsun? Herkes gelmiyor. Hayatım ama çok yüksek burası şu an.
At. Aa!
Ay niye atıyorsun hayatım? Ay bak şurada şey de varmış. Hayatım bassana şuna. Ay. Hayatım şunu açsana. Şunu. Şunu aç. Şunu aç. Oh, çok ters olduk. Çok.
Hayatım neredesin?
Buradayım ya. Tersim bak bacaklarım görünüyor. <laughs> Ters oldum. Bak hayatım şimdi ters oldum.
Hadi ya. Pardon, lütfen bekleyin. Sıra var sıra.
Tamam bekliyoruz biz.
Ben burada görevliyim de görevli biriyim ben.
Tamam. Çocukları biz buraya bırakıyoruz.
Merhaba.
Ya sen kimsin ya?
Ben Armut Bey.
Armut. Ya oğlum. Babası niye? Sen babanın
Selamun aleyküm.
Aleykümselam da sen kimsin?
Ben aşağıda öğretim veriyorum.
He.
Ay, uçarak geldim ya ben.
Ya sen kimsin?
Şimdi göstereyim. Hayır. Evet hanımefendi, kayabilirsiniz hanginizde. Hangisinden kayacaksınız? İkiniz de geçin lütfen ve
Ben ilk önce kayayım.
lütfen ikiniz de geçin ve kayın.
İlk önce ben kayayım.
Ay ben kayayım ya.
Sen kayayım.
Lütfen, lütfen kavga etmeyin.
Ben şöyle şuradan hemen.
Böyle mi geçelim?
Ana gitti. Bayağı eğlenceliymiş ha.
Evet. Bayağı bir eğlenceli.
Uf, karnım acıktı hayatım ya benim.
Ay, hayatım bak şurada şeyler vardı. Onları niye giymedik biz böyle diyor.
Hadi çocukları almayacağız ya. Merhabalar, siz geçin lütfen. Çocuklar orada kalsın ya. Çocuklar orada kalsın. Ben hemen dondurma alayım.
Evet hayatım. Çok güzel ama.
Hayatım ben şaka yapıyorum. Ya çocukları neden biz orada bırakalım ki?
Evet.
Ağlarlar ya.
Hı hı. Ağlarlar. Ağlarlar. Evet. Biz neden onları orada bırakalım ki? Onlar çok güzel. Çok güzel.
Oo. Ben aldım. Düşüreceğim sanırım. Neyse ya, çocukları alırız. Biz bir yemek yiyelim mi?
Evet. Anne kardeşim.
Ay sesim kaçıydı ya.
Evet.
Anne kardeşim yok.
Var. Ay bizim yanımızda yokmuş. Kızım sesli söylemeseydin. Keşke. Çünkü bak burada iki sandalye var. Birisine bu oturur. Kızım bu çocuğu almamız iyi oldu.
<laughs>
Ay biz az önce şu adama niye çocukları bıraktık?
Evet ya. Hayatım bize dövdü ya, dövmüş.
Evet dövmüş.
Baksana kızımızın yanağı kıpkırmızı yani.
Ne?
Kızımızın yanağı yani kıpkırmızı.
Evet dövmüşü belli.
Dün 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 dün
Ay çocuğumuzu kaçırıyor. Hayatım çabuk çabuk. Kızım kaçırıyor. Oradan.
dün dün
Anne yardım et.
dün dün dün. Şimdi seni uçurumun dibine atacağım.
Anne. He ben sen uçuyorum.
Şuradan atalım hemen. Pardon, buradan atma izni var mı? Tabii ki de var. O zaman atalım. Dön. Dön.
Korkuyorum.
Şimdi sen görürsün kötü.
Ay alamazsın.
Olamaz.
Şimdi sen görürsün. Al sana, al sana.
Aa!
Ölürsün şimdi. Bu ön suyu değil mi?
Evet küçük kız. Öldüren su. Dın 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 dın.
Neyse ki ben girmedim. Ay şuradan bir akla. Ben ölmesem iyi oldu. Yoksa anne ve babam şaşırırdı değil mi?
Yani buradaki su zehirli değil, merak etme.
Öyle zehirli değil. Uyku yapıyor. Ay uyku yapıyor. Herkese öpücük. Şimdi kay. Annemi ve yanıma gideyim. Anneme ve yanıma babamı yanına gideyim.
O ne şimdi bir şaka yap. Şimdi çocukun şu anda eller yukarıya boğacağım. Burada oturayım. Ay of, nasıl oldu bu ya?
Eller yukarı. Ay bu ne? Hayatım şimdi bu ne?
Ben şaka yapmak istedim. Ben.
Ay kızım ben de senin olduğunu anladım. Şaka yaptım ben de.
Evet buyurun, neler istersiniz?
Ben bir meyve alayım.
Kivimiz var meyve olarak. Kivi ister misiniz?
Kivi ben isterim, bir de şundan isterim.
Lahana çorbası.
Teşekkürler. Ay bu iğrenç. Kusacağım şimdi.
İyi mi sen?
Kusacağım. Kusacağım şimdi.
Hemen hadi gel.
Tuvalete gitmem lazım.
Aşağıda hemen git de gel.
Birinci kat.
Ay ne oldu ya buna şimdi? Neyse biz de bir yiyelim de kötüyse yemeyiz. Merhaba. Ben Tofi, yani bundan alacağım. Hayır sakın yeme. Yeme teyze. <clears throat> Çok lezzetli gözüküyor. Aa.
Benim de midem bulandı. Kusacağım şimdi hemen.
Ne oluyor ya? <clears throat> Ne oluyor ya bütün herkese? Çocuklar siz yemeyin. Annemlerin belki de gerçekten de mideleri bulanmadı. Yemeyelim. Şayık şu diye yerde yapıyorlar. Yaptılar. Sanayım. Ay kule de yapmışlar. Aslında bizim midemiz bulanmıyor.
Şöyle bir dedik.
Ne?
Biz şaka yaptık.
Ya sizin yapacağınız şaka böyle mi olur ya?
<laughs>
Şaka değil de bu resmen kışkırtmaydı. Ne oldu ya? İyi misiniz hanımlar? İsterseniz muhteşem bir kabak yemeği getirebilirim. Yok sağ olun sağ olun. Ne isterdiniz? Buradan hemen size yapalım. Evet. Bir de ondan bir de ben kola alayım lütfen. Tabii. Ay midem bulandı ya. Bunlarla ilk defa böyle şeyler oluyor ya. Neyse ilk defa geldiler o yüzden kırmayalım. <laughs> Ay muhteşem ya. Baba anne bana da ver.
Baba bana da ver.
<coughs>
Ama tadı da bayağı güzelmiş. Ay teyze bırak ya.
Canım benim. Çocuklar yukarıda kaldı canım. Ben hemen alıp geleyim mi?
Ay.
Ay ya.
Şimdi korkmuşlar. Adamı da öldürdüm mü? Ay ben yapamadım.
Nasıl öldür? Ay nasıl öldürdüysen ya.
Öldürmüş anne.
Ay ne oluyor ya? Kötü bir şey mi oldu? Çocukları nasıl da orada bıraktılar. O şimdi görür. Aslında ben bir cadıyım. Çocuklara ne oldu böyle? Siz gördünüz mü? Bilmiyorum. Ay ay delireceğim ya. Çocuklar gelin gelin gel. Nasıl da inandım ya. <laughs> Dun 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 dun.
Woohoo! Ya bunlar ölmedi mi ya? Dın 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 dın. O kadın bizim öldüğümüzü sanıyor. Oh, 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 oh.
Evet, siz de öldüğünü zannettim.
Ho.
Sizi öldüğünüzü zannettim ya. Biz 3 kattaydık.
Hadi artık anneciğim gidelim.
Hayır, daha yeni geldik.
Tamam. Anne daha yeni geldiğim olmuş. Ya hadi gidelim. Evet anne. Neyse siz gidin, biz de geliyoruz arkanızdan teyze.
Aa kızım.
Zaten annemler bizi çağırmayacaklardı bugün eve. Biz sizle gelsek olur mu?
Siz gelmenizi alır hani.
Lütfen. Çok hastalanacak bak.
Kim?
Kızım. Anne ne olur al. Ya Ayşen anne. Anne aldın değil mi?
Daha kararımı vermedim ki.
Aldınız. Nokta.
Aldık.
<laughs> Hadi. Hemen.
<laughs> Aldık evet. Aldık.
Biz ama bir sürü masraf çıkaracağız.
<laughs> Aldık evet. Siz aldık. <laughs> Yani o kadar da kıskanmadık ki. <laughs> Biz evet.
Çocukların bazıları oturarak geçiyor. Çekil şuradan teyze. Anne bunlar bir şey önce bizimle dalga geçiyor. Anne. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun enişte? Dalga anca denizde geçer. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse.
Kızım bunlar bizimle dalga geçiyor ya.
Yok anne, herkes şaşırıyor şu anda. Çünkü herkes çok acayip bir şey gördü. Çocukların herkesi bıraktılar ve spor salonu. Dın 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 dın.
Kızım ne spor salonu?
Anne senin bile gözlerin fal taşı gibi açıldı. Herkesi bırakıyorsun ya. Evdeki herkesi bırakıyorsun baksana. Spor salonu. Woohoo! Hemen yapalım da hoca nerede? Hocam, hoca neredesin hoca?
Neyse biz hemen başlayalım.
<laughs> Çok da ağır değil, hiç ağır değil hatta. O neyse yemeyeyim ya. İlk önce bu küçük dumbbell'larla başlayalım. Neden kalkmıyor?
Hayatım büyüğüne başlasana.
Yok, ilk önce küçüklerle başlanır, ondan sonra büyüklere gidilir.
Of, tamam be.
<laughs> Ne kadar kilo kaldırıyorsun? 365 kilo. Dın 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 dın. Ne oldu az önce orada? Bismillah ya. Bismillah. Aa, spor salonu. Hadi bir dakika. 5 kiloyu kaldırırsam olur. 15 kilo. Haydi. Annemler yokken biz de hazır videoyu mu bitirsek? Ya bitireyim ya. 15 dakika falan oldu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bunlar şimdi ne yapıyorlar? Video mu bitirdiler yoksa? Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.